Duman.
Arkadaşlar merhaba. Dumana bakar mısınız? Melek Venüs Duman'la oynamaya geldi anneannesinin evine. Duman ne yapıyor anneciğim?
İsmini. Ay.
Duman hadi at. At topları at. At Meleğe topları. Anneciğim atmıyor mu? Önüne ver atsın.
Evet artık.
Ver bakalım atsın. Hadi Duman.
Bu
Hadi at oğlum.
at oğlum.
At oğlum. <laughs> Duman. Hadi aşkım. Hadi gel. Gel. At bunu. At oğlum. Al.
Bir tane daha bana ver.
At hadi. Hadi hop hop hop. At anneciğim at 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 at. Anneciğim dur atacaktı. Arkadaşlar şunun suratının güzelliğine bakın.
Ben atacağım, ben atacağım.
Melek.
Oh kendisini okşatıyor.
Melek.
Bakar mısınız şunun ballı suratına?
Burada da var, burada da var.
Duman at anneciğim. At. At bakalım. At bebeğim.
Mehmet de
At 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 at. Hadi.
toplayın
Duman at annem. Ama ne güzel atıyordun. Şuraya bırakalım. Atacak mısın aşkım?
bana
At bakalım.
At annem aşağı.
atacaksın.
Hadi at.
At bakalım. Hadi oğlum.
At, at şöyle.
İki
Vur.
Hadi vur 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 vur.
doğru
Aferin. Bir tane daha koyalım mı?
At oğlum onu.
Hop.
Hadi at.
Hadi bakalım vur. Vur anneciğim.
Vur topa annem. Vur topa.
Bu top.
Duman at annem.
Ona top bunu ona.
Oynat kızım. Oynat Duman oynasın.
Bak.
Ver Duman'a. Bak bak arkadaşlar gördünüz mü? Yine attı topunu. Sen çok yaramazsın ya. Al bakalım.
Arka.
Atacak mısın yine?
Dur Melek, Melek atacak, atacak.
At. Oy.
Oy. <laughs> Melek Venüs eliyle attırıyor. Anneciğim sarıl bir Duman'a, sev onu sev. Sarıl bir kere. Oy, oy kızımın dumanı. Hoppa.
Hepsini attı gördün mü?
Gördünüz mü? Bütün toplarını düşürdü. Fırladı Duman. Yaramaz Duman nereye kaçtın? Yakala Melek Venüs yakala.
Burada mesela kodun atacak mısın?
Koltuğun altına kaçtı gördün mü?
Buradan koltuğun adını koy.
Kaçtı anneciğim ya. Sen ne yapıyorsun? Duman'ın oyuncaklarıyla mı oynuyorsun anneciğim?
Toplayayım şu an. Topla kızım. Şu.
Duman'ın oyuncaklarıyla oynuyor Melek Venüs. Topla anneciğim bak ne yaptı Duman. Hep dağıttı onları.
Gelecek o şimdi. Değil mi?
Hadi el salla arkadaşlarına.
Anne, anneanne, anneanne.
Hoşça kalın de. Tamam anneanneyle konuşacağız. Hoşça kalın de.
Portakal olsun.
Hoşça kalın arkadaşlar.